ColdSide. Örnek alınması gereken, korku oyunu geliştiricileri tarafından örnek alınması gereken bir yapım olmuş. Özellikle son zamanlarda Amnesia Rebirth gibi gerçekten çok kötü bir oyunu deneyimledikten sonra, ki benim kişisel puanım on üzerinden dört Amnesia Rebirth'e, çok kötü gerçekten, hani oynanmayacak kadar rezalet bir oyun olmuştu. Hani neden öyle diyorum? Çünkü bu insanlar e, oyun, korku oyun dünyasını değiştiren insanlardı. Özellikle Soma gibi mükemmel bir oyunu bizlere verdikten sonra Amnesia Rebirth gibi bir saçmalık ile karşımıza çıkmaları çok kötü olmuş. Bu oyunu örnek olarak göstereceğim. Onların örnek alması gereken bir iki kişinin yapmış olduğu ve yaklaşık üç saat dört saate kadar sizin e, oynayışınıza bağlı tabii ki de süren ve on üç T L değerinde harika bir oyun olmuş. Umarım bu gibi oyunlardan ders alırlar. Hadi bakalım bu arkadaşlarımız bizlerle, bizlere neler sunacak hep, hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi altı bölümden oluşuyor. Oyunun hikayesini zaten girişinde hemen öğreneceğiz. Bakın oyun diyor ki her bölümün sadece girişinde kaydediyorum. Eğer oyundan çıkarsanız sıkıntı o bölümü bitirmeden. Gördüğünüz gibi CryEngine'ı herkes kullanabilir arkadaşlar. CryEngine ile herkes harikalar yapabilir. Ama herkes güzel bir optimizasyon yapamaz. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi Crysis veya neydi bu online bir oyun vardı ya. Hunt'lı bir şeydi, ismini unuttum. Rezalet bir optimizasyon. Neyse biz e, oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Efendim Oliver göndermiş, bizim karakterimizin adı Chris. Bu terk edilmiş bir laboratuvar varmış. Birkaç gün önce tartışıyorlarmış. Nerede olduğunu biliyorum. Öncelikle oraya giden evin altındaki o basamakları e, bulmalıyız. Yani laboratuvara giden. Sana yerini gönderiyorum.
Biliyorum dışarıda yağmur var. Dışarısı kötü durumda. Burada bir, bir şey söylemiş ama tam olarak anlamadım. Kediler ve köpekler yağıyor dışarıdan gibisinden. <laughs> Neyse, güven bana diyor. Buraya gel diyor. Biz de gideceğiz. Oo. Gördünüz mü? Dışarıda birisi var. Hani ben istesem oyunun tam sürümünü sizlerle paylaşırım. Ama emeklerinin gitmesini istemiyorum. Bu yüzden zaten on üç T L arkadaşlar. Hani on üç T L bir skin'e veriyorsunuz yani oyunda. Bu yüzden destek verin. Eğer hoşunuza giderse destek verin. Bu insanlara destek çıkın. Yoksa tam sürümünü oynamayı düşünüyordum. Hani bölüm bölüm. Ama öyle yapmayacağım. Gördünüz mü? Bakın süper ayrıntılar var çevrede. Harika olmuş. Burada kilit var. Kilidi kırmamız gerekiyor. Şuradan bir saniye. Heh. Bununla birlikte kırabiliriz. Büyük oyunların yapmadığı bir şey bu mesela. Oliver daha buraya gelmemiş. Belki de ben şöyle bir laboratuvarı araştırayım diyor bizimkisi. Böyle oyunun içerisine secret'lar koymuşlar. Gizemli eşyalar. İsterseniz onları bulabilirsiniz. Başarımı almak için vesaire.
Birisi uyarı asmış, biz dinler miyiz? Tabii ki de hayır. Açılmıyor. Kapı gene sıkışmış. Devamlı sıkışıyor. Bu yüzden şeyi kullanacağız. Havalandırmayı kullanacağız. Yalnız karşıda biri var, gördünüz mü? Karşıda gizemli eşyalardan bir tanesi daha var. Bayağı büyük bir havalandırmaymış burası da. Pıs, der, derken tırsmaya başladım, ne yalan söyleyeyim. Ya şu ışığın güzelliğine bak, çok güzel olmuş ya. Kedi sesi duydum. Bu ne? Eyvah. Bizimle oyun oynuyorlar vallahi. Gizemlerden bir tanesi daha. Çok güzel arkadaşlar, böyle birilerinden saçma sapan kaçıp da saklanmaya çalıştığın oyunlar bana göre korku oyunu değildir. Örnek veriyorum, bunun en büyük örneklerinden Outlast. Abi Kaçıyorsun. Sen on numara atmosfer yap. Saklanıyorsun. Bu. Ya bu nedir arkadaşım? Hangi çağda yaşıyorsun? Sen biraz kendinizi geliştirin artık ya. Hani anlatabildim mi? Hani bu şekilde de insanları gerebiliyorsun. Bu şekilde de insanları korkutabiliyorsun. Ha, kızıyorum. Çok kızıyorum gerçekten ya. Tamam, Amnesia onu bir defa yaptı. Penumbra ile birlikte, ilk oyun ile birlikte. Tamam, bitti gitti, güzeldi, keyif aldık, bitti. Hani neden illa tüm oyunlar öyle olacak diye bir şey var. Burada ikinci level'ın anahtarı lazımmış. Merdivenden aşağı düştük. Ha, burada kart. Buraya sonra geleceğim. Önce aşağıdaki e, şeyi açalım. E, kapıyı açalım. Bakın oyunda hiç hata yok, fark ettiniz mi? Ne o bir optimizasyon düşmesi, ne bir bug. Hani yağ gibi akıyor ya. CryEngine bu arkadaşlar. CryEngine'la herkes oyun yapabilir ama sorunsuz oyun yapamaz yani. Bu yüzden bu insanları takdir ediyorum. Çok kötü kokan bir şey. Koşarak geçelim yanından. Bu ne? Gaz maskesi. Şu kapıya dan geçelim bakalım. Ee, niye taktık ki bunu? Bir şey mi var burada?
Ha. Gaz gibi bir şey var galiba, şu varillerden çıkıyor. Burası ne? Enerji yok. Enerji getireceğiz. O neydi be? Enerji getireceğiz. Hmm. Onu sonra açacağız büyük ihtimal. Önce buraya girmek istiyorum. Gizem bulduk. Aa. Ne oluyor be? Eğer bu Oliver'ın şakaları falansa onu öldüreceğim diyor bizimkisi. Nefes sesleri duyuyorum. İki tane sigorta aldım. Vallahi kafa gördüm orada. Beni izleyen birini gördüm. Geri çekildi. Ha. Sigortaları koyduk. Fişleri çekmiş. Onları düzeltelim. He. Süper. Şimdi jeneratörü çalıştırmaya çalışacağız. Jeneratör çalışmaya başladı. Aa, asansör tamam. Bu ne? Elektronik kapılar. Bunu da açalım.
Ee, geri gideceğiz değil mi? Elektrik vermemiz gerekiyordu. O kapı öylece kaldı kilitli bir şekilde. İnşallah şimdi açılır. Güzel. Burada bir kapı var. Kapı açılmıyor. Burada ne var acaba? Buraya neden geldik? Aa, güzel. Güzel. Baltayı da bulduk. Kilidi kırmayı deneyeceğim bununla. Harika. Aa, asansör sıkıştı. Buraya ne olmuş böyle ya? Yani burada ne yaptıklarına dair herhangi bir fikrim yok ama burada anomaliler geliyor işte. Kendi güvenliğin için burayı sakın açma diyor. Ya şu ortama bak ya.
Karakterin yürüme animasyonu olsun, partiküller olsun, ışık olsun, gölge olsun, arkada gelen o sesler olsun. Çok çok iyi. Çok iyi. Şurada bir kapı var. Şurada da başka bir şey var. Kapıyı açmadan önce şuraya bir gidelim bakalım. Bakın şu karanlığı yakmak basit bir şey değil. Gerçekten karanlık olduğunu hissediyorum yani. Aa, ölmüş mü? Yani buradan çıkalım diyor da nasıl çıkacağız oğlum? Davidson portalı araştırmamız gerek, araştırmak istemiş. Biz de ekipmanları falan şey yapacağız. Bu e, içerisinden gelen anormal şeyleri araştıracağız. Üzerinde çalışmalar yapacağız. Bunun için sabırsızlanıyorum. Warehouse'un anahtarını aldım. Tamam. Warehouse nerede acaba? O ne be? Abi. Büyük ihtimal karşı taraftadır. Ha, o da neydi öyle? Ben de sanki suyun içinde böyle kımıldayan bir şeyler görmüştüm de herhalde dedim oyunun şeyiyle alakalı bir şey, yapısıyla alakalı bir şey. Demek ki buymuş. Ha. Sen kafayı mı yedin? Hani e, pas şey şifreyi aklında tutman gerekiyor. Hani böyle bir lanet olasıca bir kağıt parçasının üzerinde değil. Hani bunu güvenliğe bildireceğim bu yapmış olduğun şeyi. İhlali. Kağıt derken aha sıfır beş sekiz yüz on yedi.
sıfır beş sekiz yüz on yedi. Open the main door. Ana kapıyı aç. Error. Remote control. Aa, çalışmıyor. Change the level of the card. Card level. Şu anda ikinci seviyeden üçüncü seviyeye çıkardık şeyi. Hmm, kartımızı. Üçüncü seviye neresi istiyordu ya? Hatırlamaya çalışıyorum da. Ana kapıydı değil mi şuradaki? Asansör bozulduğu için biz de mantık olarak buradan gitmeye çalışıyoruz ama buradan bir çıkış olduğunu zannetmiyorum. Orası da kapandı zaten. Ne oluyor be? Aa, adam kendinden geçti. Yani anomalinin geldiği yer burasıymış. Biz de tam içine girdik. Evet dostlarım, ben sadece ilk bölümü gösterdim sizlere. Dediğim gibi bu oyunu seri yapmayacağım. Eğer hoşunuza gittiyse satın alın. Zaten dediğim gibi on üç T L. Bilerek oynamayacağım oyunu. Destek olalım bu gibi insanlara. Bu gibi daha güzel kaliteli oyunlar ile karşılaşalım efendim. Farklı bir boyut. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Görüşürüz.